Şu anda hani siyasi baskılar olmasa e, bu toplumdaki en büyük insan hakları sorunu olarak mecliste en çok tartışılan konu K H K meselesi olurdu açıkçası. Çünkü e, hani yirminci yüzyıldaki Nazi e, soykırım e, pratiklerinin bir benzeri yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de yaşandı, yaşanıyor halen. İnanılmaz bir şekilde insanlar düşmanlaştırıldı ve e, işinden, aşından, eşinden uzaklaştırıcı tavırlar gösterildi devlet tarafından. Aileler parçalandı, insanlar annesi, babası, kardeşleri tarafından bile dışlandı. E, ve e, işte özel sektörde iş bulması engellendi, e, özel bir iş kurması engellendi, e, ne bileyim bankada hesap açması ve benzeri birçok hususta çok büyük engellemeler yaşandı ve şu ana kadar seksen dört civarında sanırım son sayılarımız böyle intihar vakası e, yaşandı K H K'lılar tarafından ve yakınları da buna dahil oldu. İnsanların anneleri, eşleri, babaları, çocukları çok büyük sıkıntılar yaşadı. Bizim e, bu rapor çalışmalarımızda yüzde doksan beş oranında depresyon yaşadıkları, yüzde seksen altı oranında sosyal dışlama e, yaşadıkları ve ekonomik sorunlar yaşadıklarını biz gördük. Tamamen ezilmiş, imha edilmiş bir topluluk ve yurt dışına çıkışları da yasaklandı. Bunların e, belki çoğu muhafazakar camiadan ama işte Kürt, Alevi, sol camiadan da e, insanlar var e, ve e, bu mağduriyetleri şu anda çok yoğun bir şekilde konuşmak lazım aslında. Biz bununla ilgili birçok rapor çalışması yaptık. İki yıldır, e, birinci yılda iki bin yüz yetmiş üç kişilik bir rapor, üçün, ikinci yılda üç bin yedi yüz yetmiş altı kişilik bir e, rapor hazırladık. Şu anda da önümüzdeki günlerde üçüncü yıl raporu çıkacak. Çok önemli bulgular var. Gerçekten e, devletin bireyleri nasıl ezdiğine, nasıl böyle sinek gibi, böcek gibi gördüğüne dair çok vahim örnekler var gerçekten. E, ve bundan dolayı insanlar e, çok büyük sorunlar yaşadı. E, dediğim gibi ekonomik sorunlar, psikolojik sorunlar, eşinden boşanma sorunları, e, akrabalarıyla, komşularıyla, eski arkadaşlarıyla yaşadıkları sıkıntılar, engelli kişi, engelli K H K'lıların yaşadıkları sorunlar ve bu insanların sosyal yardım almak için gittikleri sosyal e, Yardım Bakanlığı'ndaki e, dışlanmaları, ötekileştirilmeleri çok vahim e, sonuçlar doğurdu ve bir kısmı cezaevlerine atıldı. Bir de anne baba cezaevlerine girmek zorunda kaldılar. Çoluk çocuk ortada kaldı. Böyle binlerce aile tanıyorum şu anda. Ee, işte es, eskiden karı koca çalışan ama şu anda karı koca cezaevinde olan, üç dört tane çocuğu olan, e, hayatı tepe taklak dönmüş, yüz seksen derece değişmiş, e, zekata sadakaya muhtaç hale gelmiş binlerce aile var ve e, dün devletin insan hakları ihlallerinden haberleri yokken şu anda e, tüm bu ihlaller konusunda çok rahat empati yapabilen bir topluluk oldu K H K'lılar. Yani K H K'lılar kadar şu anda mesela e, Kürt meselesini, Alevi meselesini anlayan, e, ne bileyim Ermenilerin yaşadıklarını anlayan bir başka camia yoktur. Kendi yaşadıkları pratiklerle e, diğer ötekileştirilenlerin neler yaşadığını çok iyi anlamış durumdalar. Şu an biz her gün neredeyse işte efendim bana yeşil kart verilmiyor, hocam bir mücadele etseniz, bakanlığa başvursanız bir sonuç alabilir miyiz diyen başvurularla uğraşıyorum ve onlarla uğraşıyoruz. İşte valiler, kaymakamlarla bazen birebir görüşüyorum. Çoğunu halle, hallediyoruz. Çünkü bunların çoğu keyfi muameleler. Yani birileri bir şeyler demiş ve o, o bölgedeki mülki amirler bunu iyice abartmış e, veyahut da gizli emirler gelmiş bir yerlerden, bakanlıklardan o, o hal döneminde yazılı bile olmayan gizli emirler gelmiş. İşte bu K H K mağdurlarına sosyal yardım vermeyin, onları çalıştırmayın, çalışmalarına engel olun yönünde şifahi bir takım bildirimler olduğunu çok iyi biliyoruz. Bunlar yazılı olarak bazen kazara veriliyor. Biz bunları çok değerli evrak olarak görüyoruz, gazetelere veriyoruz. Gazeteciler bile gözlerine inanamıyor. Ya nasıl olabilir bu falan gibi. İşte geçen ne bileyim e, K H K'lı e, kasko şirketi tarafından parası ödenmeyen bir kişi olarak ortaya çıktı. Kasko şirketi sen ihraç edilmişsin, ödeme yapamayız diyor. Banka e, sana hesap açamayız diyor. E, bunun benzeri birçok olayla e, karşılaşıyoruz. Bunlar tamamen bir e, sosyal kırım, e, politik kırım hadiseleri. Hani e, soykırımın belki çeşitli e, vesilelerle, e, değişik evrelerle anlatımı e, oluyor. Bir şekilde bitmesi lazım. Yani bu e, zaten anayasal bir durum da değildi. O, o hal K H K'ları e, anayasayı da aşarak, taşarak gayri insani, gayri hukuki bir tarzda oluşturuldu. Hani e, tamam birilerini cezalandırırsın, bir darbe girişimi varsa darbecileri cezalandırırsın e, ama toplam böyle bir beş yüz bin tane e, soruşturma bilmem ne, bunlar e, tamamen e, bir pire için ormanı yakma gibi bir tavırdı ve şu anda Anadolu'nun dört bir tarafından feryatlar yükseliyor. E, ya çok çok hikaye var. İnanın ki ben hani bunlara spontan bir şekilde giriş yaptım. Bakın ben de bir K H K mağduruyum ama K H K mağduru olmasam da e, bu konularda e, çok duyarlılık gösterirdim. Çünkü ortada bir facia vardı. Bakın e, daha ilk günlerden e, başlamıştı bu. Daha o, o halin ilk günlerinde Gökhan Açıkkollu diye bir vaka biliyoruz değil mi?
Evet.
E, hani gözaltında kötü muamele ve işkence sonucu kalp kriziyle ölen bir insan ve hainler mezarlığına gömülmek istendi. E, bu insan zor bela işte köyündeki bir mezara sonunda konulabildi. E, insanların elinden kurtuldu, toprağa inebildi. Ben o ilk olayları gördükten sonra, işin doğrusu o günler daha hani bir insan hakları savunucusu olarak şöyle düşünmüştüm. Eyvah dedim, bir kasırga geliyor. Bunun sonrası hiç iyi değil e, diye düşünüyordum ve o kasırga beni de içine alarak dev bir e, toplumsal faciaya döndü işin doğrusu. E, acımasız bir faciaydı. Hani e, vatandaşı düşman ilan eden bir faciaydı. Ne bileyim ben ilk e, uğraştığım vakalardan birisinde yüzde doksan sekiz engelli iki tane yatalak çocuğu olan bir aileyle uğraşmıştım. Kocaeli'nde e, kadının iki engelli çocuğu vardı ve yüzde doksan sekiz engelli yatalak, yani yatakta yatan iki et parçası düşün. E, anlatabiliyor muyum? Bu kadar ağır bir durum. E, ve savcıydı eşi, eşi e, cezaevindeydi. on sekiz aydır iddianamesi bile hazırlanmamıştı. Kadın çaresiz, maddi manevi perişan bir durumda yaşıyordu ve gittiği sosyal yardımlaşma kurumu kendisine işte e, bakım aylığı, engelli aylığı konusunda ayrımcılık yapıyordu, baştan savuyordu. Ben ilk bu vakayla uğraşmıştım ve e, sonunda bu, bu kişinin aylığını almasını sağlamıştık ve hani demek ki uğraşınca oluyor ama uğraştığımız şey de çok vahim insan hakları ihlali demek ki ve Bunun benzeri hadiselerle yoğun bir şekilde uğraşmamız gerekir diye düşünmüştüm ve sonrasında binlerce böyle vakayla uğraştım. Bir büyük toplumsal felaket gördüm açıkçası. Hani insanlar özelde bile çalışamıyor, aç susuz kalmış, maddi manevi perişanlıklar yaşıyor. Hele ki işte Ahmet Burhan Ataç vakası e, çok çarpıcıydı. Bütün bu binlerce vakanın bir prototipi olan bir vakaydı. Çünkü Ahmet Burhan Ataç e, işte annesi ve babası e, gözaltına alındığında çok bir büyük bir korku, tedirginlik sonucunda kanser hastalığı başlamış olan e, ve bunun drama, dramını yaşayan, e, babası cezaevinden çıkmayan, hastalığı gittikçe ilerleyen bir kanser hastası çocuktu. Acılar içinde yaşıyordu. E, o çocuk işte ameliyatlar, kemoterapi, radyoterapi e, ve Almanya'ya gidememe, bunun büyük problemleri, topluma yansıması derken aslında e, bütün bir toplumdaki bu OHAL mağdurlarının yaşadığının bir e, minyatür özetini oluşturuyordu. Hani binlerce vakadan birisiydi aslında Ahmet Burhan Ataç. Onu ilk ben gündeme getirmiştim. E, hani meclisteki basın toplantısında birçok vaka anlatırım. Her hafta basın toplantısı yapıp insan hakları ihlalleri anlatırım. Çünkü mecliste iktidarın denetimindeki İnsan Hakları Komisyonu'nun e, insan hakları ihlalini e, çözmek, e, e, halletmek gibi bir derdi olmadığı için ben mecliste en çok basın toplantısı düzenleyen ve bu ihlalleri söyleyen bir kişi olarak bunları standart bir hale getirmiştim. Ama onların içinde gerçekten bu çocuğun durumu çok çarpıcıydı. Daha sonra bu çocuğu mecliste makam odama da çağırdım ve onunla bir canlı yayın programı yaptım. O çocukla, annesiyle, kız kardeşiyle konuştuğum zaman hani olayın tahminimden daha büyük olduğunu, çok büyük bir dram yaşandığını, bu çocuğun başında babasının olması gerektiğini hep söyledik. Ee, annesi de bu arada tekrar soruşturmalara maruz kaldı. Niye? Bu mağduriyetleri gündeme getirdiği için hakkında terör soruşturması başlatılmıştı. Bunun gibi e, gerçekten trajikomik birçok e, sıkıntıyla uğraşıyorsunuz ve sonunda bakıyorsunuz ki e, bir kişinin dramı aslında yüz binlerce kişinin dramını e, anlatıyor. Resmi olarak e, OHAL e, döneminde K H K ile ihraç edilen yüz otuz dört bin altı yüz kişi var. Ama bir de kapatılan özel okullar, iş yerleri, şunlar bunlar e, gibi hususları dahil ettiğinizde iki yüz elli bine yakın e, ihraç edilen insan var. E, çarpın onları da yani işte karı koca, çoluk çocuk beş ile çarpın, bir, bir, bir buçuk milyon arasında etkilenen insan var ve bunların yansıması her yerde var. Hani bir, bir buçuk milyon ama toplumun her yerinde sızısı hissediliyor e, bunların. E, ve her biri dev sorunlar yaşıyorlar. Her birinin hayatı bir kitap kadar dram içeriyor. Bakın bu çok önemli. Yani oturun bir K H K'lıyı dinleyin Ahmet Hocam. Sabaha kadar hikayesini anlatmakla bitiremez. Çünkü o kadar vahim, o kadar çarpıcı olaylar yaşamıştır ki, o kadar dışlama yaşamıştır ki, yani bir Nazi dönemindeki e, anları hatırlarsınız. E, evet, yani gerçekten biz bunu üçüncü yıl raporumuzda daha ayrıntılı bir şekilde açıklayacağız. E, yani vatandaşını bir böcek gibi gören ve imha etmek isteyen bir zihniyetle karşı karşıyayız. Çok net. Ben bunu her yerde söyledim, söylüyorum, söyleyeceğim. Çünkü yaşadığımız pratikler bunlar. Vatandaşına hayat hakkı tanımayan bir devlet olabilir mi? Maalesef var işte. Vatandaşına hayat hakkı tanımadığı için hem sosyal ölüme uğratıyor, ardından da fiili ölüme uğratıyor. Bakıyorsunuz. Anne baba mahpusluklara bir çözüm bulalım dedik. Ee, bakın e, bu Ahmet ve benzeri bir çocuk, çocuk var şu anda. Benim elimde halen daha ölmemiş, kanser hastası olan, babası cezaevinde olan, annesi cezaevinde olan çocuklar var. Hepsini takip ediyorum ve çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bütün bunları ben bakın biraz evvel e, Yıldıray Bey sormuştu. Bunları siz bakanlıklara götürüyorsunuz. Nasıl karşılanıyor? Belki binlerce vaka götürmüşümdür. Anne baba mahpusluklar ve yaşanan büyük aile dramları, aile parçalanmaları, aile birlik bütünlüğü bozulmaları ile ilgili. En sonunda bana şunu demişlerdi. Ya bu işte e, çocuklu anneler, hamile anneler konusunu çok gündeme getiriyorsun. O konuda bazı adımlar olacak demişlerdi. Ama mesela mahpus yakınlarının hasta olmasıyla ilgili durumları da çok gündeme getirmeme rağmen son yasada öylesine bir ayrımcılık yapıldı ki mesela Ahmet Burhan Ataç ve babası ilişkisi düşünün. İşte cemaat soruşturmaları kapsamında e, babası e, cezaevinde olan bir insan e, Ahmet Burhan Ataç. Yasa çıktı, mahpusların eşleri ve çocukları eğer ki ağır hastaysa mahpusa bir yıllık infaz erteleme verilir dendi. Ama bu adli mahpuslara verildi. İşte e, cinsel suçlar, uyuşturucu suçlar ve terör suçlarına verilmedi. Yani burada yine Ahmet Burhan'ın babası gibiler Bundan faydalanamadı, faydalanamayacak. Çünkü düşman gibi görülüyorlar açıkçası. Bakın en yüz kızartıcı suçlarla aynı kefeye konuluyorlar. Ya meşrulaştırılan şey, şey şu, yani bir devlet, klasik devlet ağzı kullanılıyor sürekli. İşte ülkemiz çok zor dönemlerden geçiyor. Ee, efendim bir darbe sonrası dönemi yaşıyoruz. Bunun için e, işte feda edilebilir, bir takım şeyler feda edilebilir. Devlet e, için e, bir takım e, şeyler feda edilebilir, insanlar feda edilebilir. Bunun benzeri şeyler söylüyorlar. Devlet, devleti korumak gerekir. Devlet için her şey feda edilir. Böyle bir anlayış var ama feda edilir dediğin şey insanların oluşturduğu e, devlet. Bakın yani devlet için sen insanları feda ediyorsun ama o devlet insanlara hizmet için oluşturulmuştur. Ve bodoslama bir şekilde yüz binlerce, milyonlarca kişinin üzerine yürümüşsün, üstünden geçmişsin, ezip geçmişsin. Ee, insanların e, hayalleri vardı, belki onları mahvetmişsin. Birçok kişi bize artık ben hayal etme kabiliyetimi kaybettim diyor. Biliyor musunuz Yıldıray Bey? Hayal etme kabiliyetimi kaybettim diyor. Yani bu denli insanlara e, bir gelecek projeksiyonunu bile kaybettiren e, buldozer gibi e, bir güçle insanların üzerinden ezip geçen bir anlayışı meşru gören bir devlet dili var şu anda. Yani fillerin tepiştiği, çimenlerin ezildiği bir ortamın olduğunu hepimiz görüyoruz. Ve bu ortam yaşandı maalesef ve genel olarak e, sadece e, işte Gülen cemaati üyelerinin, sempatizanlarının bu muhasebeyi çok yaptığını görmediğim gibi farklı grupların da kendileri için bu öz eleştirileri yapmadığını görüyorum. Yani e, işte her farklı siyasi kimlik için de bunu söyleyebiliriz. İnsanlar e, liderlerinin e, sempati duydukları yapıların e, hatalarıyla çok fazla yüzleşmiyor işin doğrusu. Öz eleştiri yapmıyorlar. Bu da bir gerçek. Bütün bunların yapılması lazım. Ben şahsen hep şunu söylüyorum e, K H K'lılara. Hani siz şu anda büyük zulümler görüyorsunuz, haksızlıklar görüyorsunuz e, ve işte bu K H K grubunun içinde kim var? İşte Gülen grubuna e, önceden sempati duyan insanlar, sempati duymasa da FETÖ torbasına atılan insanlar, Kürtler, Aleviler, şunlar bunlar. Hepsi bir büyük mağduriyet yaşıyor. Bütün bunlara diyorum ki e, siz bu mağduriyetleri yaşarken eğer ki bir öz eleştiri yapmazsanız, bu mağduriyetleri sadece sizin yaşadığınızı veyahut da sadece e, düşman gördüğünüzün size yaşattığını, sizin de yerine göre zalim olabildiğinizi, e, görmezseniz bir insan hakları perspektifi sizde oluşmaz. Mesele sadece K H K'nın bitmesi meselesi e, veyahut da işte e, Erdoğan iktidarının bitmesi meselesi değil. Mesele insan hakları perspektifi edinip edinmeme meselesi. Bunu edinebildiniz mi, edinemediniz mi? Eğer e, edinememişseniz istediğiniz kadar K H K'lar bitsin, e, istediğiniz kadar e, eski bağlı bulunduğunuz yapılar e, ne bileyim yeniden başarılı olsun, şu bu. Hiçbir anlamı yok. Bir insan hakları perspektifi oluşup bu toplum e, bir yüzleşme, bir hesaplaşma e, yaşamadıkça bu işler zor. Kimseyi imha edemezsiniz. Ne Kürtleri imha edebilirsiniz, ne K H K'lıları, ne bir şey. Yani şu an üzerinden buldozer gibi ezip geçersiniz ama yok edemezsiniz. Ama herkesin bu, bundan sonra akletmesi gereken şeyin e, hani kendisi veya karşısındakinin hataları e, olsa da e, bir ortak demokrasi zeminini oluşturabilmektir. Yoksa biz habire de bir kin, nefret ve intikam ortamı da oluşsun istemiyoruz. Hani ben hep onu söylüyorum. Birçok K H K'lıyla konuştuğum zaman e, birçok farklı e, yani eski böyle cemaat e, sempati duyan insanla konuştuğum zaman bakıyorum kimisinin içinde büyük bir öfke ve kin var. Yani işte affetmeyeceğim, şöyle böyle bilmem ne. E, bu duygularla bir yere varılmaz. Bakın herkese de bunu söylüyorum. Ben bu ihlallerle en çok uğraşan insanlardan birisi olarak hep şunu söylüyorum. Arkadaşlar, bu ihlaller son derece gayri insani ihlaller. Ama bu ihlalleri e, bitirmenin yolu aynı gayri insani kin, nefret, intikam duygularıyla hareket ederek öç almak da değildir. E, bütün bunlardan yola çıkarak sadece sizin de değil, tüm toplumun bir insan hakları perspektifi yakalaması, bir ortak paydası yakalayabilmesidir mesele. Siz bir yasa çıkarıyorsunuz, ayrımcı bir yasa çıkarıyorsunuz, siyasi mahpusları dışarı çıkarmıyorsunuz. Bir de içeride koronavirüs enfeksiyonu var. Tüm insanlığın çok korktuğu bir enfeksiyon var ve bu enfeksiyon dinmiyor. Ee, yüzlerce, binlerce vaka olmuş cezaevinde. Ölümler var. Bunları gizlemeye çalışıyorsunuz, açıklamıyorsunuz. E, açık kapalı görüşleri yasaklıyorsunuz. E, yasadan dolayı insanlar çıktığı için açık cezaevleri boşalıyor ve orada yemek yapılıyordu. Yemek yapılması e, da sıkıntılar oldu ve cezaevlerinde yemek sorunları yaşandı uzun bir süre mesela. E, bütün bunları dışlananlar, ötekileştirilenler yaşıyor. Hani bir kısım içeriden cezaevinden adam seçip çıkarıyorsunuz. Bir kısım sizin Düşman gibi gördükleriniz içeride kalıyor ve onlar ölüme mahkum ediliyor. Koronavirüs enfeksiyonu var. Mahpuslar, mahpus yakınları hepsi diken üstünde beni arıyorlar. Yani yakınımız her an ölebilir, başına bir iş gelebilir. Hasta mahpuslar var. Bakın İ H D'nin verilerine göre bin beş yüz e, civarında deniyor ama ben onun çok daha fazla olduğunu biliyorum. Hani çünkü ulaşılamayan yerler oluyor, istatistiklere giremeyen yerler oluyor ve her geçen gün insanlar bu olumsuz ortamlarda hastalık sahibi oluyorlar. İslami camiaların şunu açıkça e, düşünmesi, değerlendirmesi lazım. Dün e, Kürtlerin belki yüzde doksanı dindardı. Değil mi Ahmet Bey? Siz de bilirsiniz.
Evet, evet.
Eskilerdensiniz. E, yani işte Refah Partisi e, Kürt illerinden çok yüksek oy alırdı, ezer geçerdi. Ama şu anda o tablo değişti. Niye değişti? E, bunu e, e, dindar e, siyaset akımları, dindar camialar hepsinin sorgulaması lazım. Ne oldu da bu toplumsal yapı değişti? E, hani dini bir kimlikle biz ne veremedik Kürtlere? Bunu e, bunun hasbihalini yapamıyorlar. Bunu değerlendiremiyorlar. Bunu düşünemiyorlar. E, ve bu yüzden toplumun gerisinde kalıyorlar. Bakın bir yüz yıl sonra belki bu İslami camialar çok daha toplumun gerisinde kalacaklar. Görüntü bu. Çok net bir şekilde ben İslami camianın içinden gelen birisi olarak bunu görüyorum. Hala sonuna kadar İslami hassasiyetlerini koruyan birisi olarak da bunu söylüyorum. Hani bu İslami camiaların yaptıklarının İslam'a, dine e, zarar verdiğini, bu Müslüman gibi görünen iktidarların yaptıklarının e, dine zarar verdiğini düşünen birisi olarak söylüyorum. Toplumun sorunlarını, evet, kaygı duyuyorum.
Kaygı, kaygı duyuyorsunuz.
Çünkü e, bakın bu iktidarlar yüzünden, bu camialar yüzünden gençler şu anda dinden uzaklaşıyor. Anketler bunu gösteriyor. Dinden soğuyor, dinden uzaklaşıyor, e, İslami amellerinden, şundan bundan uzaklaşıyor. Hani bu İslami camialar güya toplumu daha dindar bir toplum yapmak istiyorlardı. Ne oldu? Ne yapmak istiyorlardı? Nereye geldi? Ben daha da kötü bir yere gidileceğini düşünüyorum. Hani şu anda e, güya Müslüman gençlik yetiştiriyorlar. İçi boş, e, bir takım sloganlarla hareket eden bir e, camia oluşturuyorlar. İçi tamamen boşalmış, derinlikten, ilimden, fikirden, ufuktan, e, okumaktan, akletmekten, e, ahlaktan uzak bir e, gençlik yetiştiriyorlar veyahut da bunlar toplum oluyor işte, yetişkin toplum oluyor. Bu, bunun hasbihalini de hiç yapmıyorlar. Niye böyle oluyor? Şu anda bir iktidar var. E, E, dört elle bu iktidara sarılmışlar. İşte yıllardır bulamadığımız, hayalini bile kuramadığımız bir iktidar gelmiş. Ne olursa olsun bu iktidara sarılalım, eleştirmeyelim. E, o giderse şu gelir, bu gelir. Bunları derken derken e, dine zarar ver, veriyorlar. Farkında değiller. E, devlet bir takım hak taleplerini baskıladığı zaman e, karşınıza bir takım örgütler çıkabiliyor. E, ne bileyim işte zamanında hepimiz biliyoruz, başörtüsü adeta bir terörist örgüsü, örtüsü olarak nitelenirdi. Başörtüsüyü savunmak teröristlikti, e, vatan hainliğiydi ve benzeri. Aynı şu anda e, Kürtlere söylenen cümlelerin bir benzeri dün işte başörtülülere, İmam Hatiplilere söylenirdi ama şu anda e, tam tersi oldu. Başörtülüler iktidara geldiler ve e, muhalif e, gibi, yani bir takım rahatsızlıkları olan, insan hakları sorunları olan e, kişileri terörist olarak nitelemeye başladılar. Aslında çok e, hani bunu görmemiş de değillerdi. Çok net bir şekilde görmüşlerdi. Zamanında kendilerine terörist denmişti, yirmi sekiz Şubatları yaşamışlardı, İmam Hatiplerde uğradıkları muameleler, başörtülerin uğradığı muameleler, binlerce olay vardı, ee, inanılmaz olaylar vardı ama şu anda bir benzerini başka ötekileştirilenlere çok rahat bir şekilde yapıyorlar ve hemen terörist diye de niteleyebiliyorlar. Burada tabii biz de çok zorlanıyoruz. Yani mağdur bireylerin hakkını, hukukunu korurken e, biz de çok zorlanıyoruz. Bir mağdurun hakkını, hukukunu e, korumaya çalışırken hemen bize de etiketçi bir yaklaşımla yaklaşıyorlar. Yok P K K'cı mısın, FETÖ'cüsü müsün, e, bilmem neci misin? Yani olmadığımız örgüt kalmadı. Herkes önüne gelen bir mağdurun hakkını savunduğunuz zaman, e, bir konudan muzdarip bir insanın hakkını savunduğunuz zaman anında bir etiketi yiyorsunuz. Bu toplum böyle. Yani ben zamanında işte mürteci <laughs> olarak anıldım. Bir zaman P K K'cı dendi. Şu an K H K zulmüyle çok uğraştığım için FETÖ'cü dendi. E, ne bileyim e, bir zaman Hrant Dink'in cinayetiyle uğraştık. Ermenici dendi o zaman. Akit gazetesi bana Ermenici diyordu o zamanlar. Yani olmadığımız şey olmadı. Her türlü G Q oldum. Ama derdimizin bir insan olduğu, insan hakları anlayışı, insan hakları savunuculuğu olduğunu anlatamadık. Bunu anlatmak da çok zor bu toplumda ama e, gayret edeceğiz. Hepimiz gayret edeceğiz. Çünkü bence her farklı kesimden gelsek de insaniyet ortak paydasında e, bu zor problemleri aşabiliriz. Burada zor problemler var. Evet, gerçekten hani bir şey söylediğiniz zaman, çok netameli bir zamanda bir şey söylediğiniz zaman hemen e, bir etiket vurulabiliyor. Ama e, hani ölçünüz haktır, hukuktur, adalettir ise o zaman e, bence mesele pek kalmıyor. O zaman konu aşılabiliyor diye düşünüyorum.